Hero'nun bakımı geldi. Rodaj bakımına gidiyoruz. Bakalım serviste neler yapacaklar, kaç para tutacak. Arkadaşlar, Hero aldıktan sonra video atmaya başladım. Bir iki video attım. Aldığımda işte benzin bitmişti, yolda kaldım falan. Arkadaş yani Hero kullananlar sanki ben Hero'yu kötülüyormuşum gibi böyle acayip acayip yorumlar yapıyorlar. Ya markanın savunucusu niye alıyorsun kardeşim? Markayı kullanıyor olabilirsin. Ben de Honda motosiklet de var. Çin malı motosiklet de var. Hero da aldım. Ducati de var. Yani niye bayrağını sallıyorsunuz ki markanın? Ben anlamıyorum. İyi de olabilir. Tamam, güzel motor. E, kötü yönleri de var. Yok mu? Var. Anlatın, niye anlatmıyorsunuz? Aynı bu şey gibi Ducati aldım. Lan Ducati'de dördüncü vitesle beşinci vitesin arasında boş var. Kimse söylemiyor, kimse bahsetmiyor. Ulan bindim. Bunda mı dedim problem var? Sonra birader de Ducati var. Ona bindim, o da aynı. Sonra diyor ki bu Motopixel'deki Ducati'nin bayrağını sallıyordu o da. V dört, sonra bir ara Ducati'yi bıraktı. Şey diyordu. Ya Ducati'de işte dört ile beşin arasında boş vardı. Oğlum eskiden niye söylemedin insanlara? Yani niye saklıyorsunuz? Niye bayrağını sallıyorsunuz anlamıyorum ki. Demek ki nemalanıyorlar abi markadan. Sonra ben onun burasını söylemeyeyim, şurasını söylemeyeyim. Ben kimseden nemalanmıyorum arkadaş. Kimseden de bir şey almadım. Ben parasını verdim, motor aldım. Benim bir sürü marka motorum da var. Hepsinin problemli yerlerini, iyi yerlerini anlatıyorum. Adam gelip oraya yorum yapıyor. Yok sen niye böyle yazdın, niye böyle yaptın? Kardeşim ne geldiyse başımıza anlatıyor. Senin de başına gelecek, öbürkünün de başına gelecek. Yani bu bayrak sallama işini bırakın arkadaşlar. Markayı kullanıyor olabilirsin de babanın markası değil kardeşim. Yarın öbür gün başına bir şey geldiğinde o markadan bağırmaya başladığında hiç bağırmayacak. Şimdi servise gidiyoruz. Bakalım serviste neler gelecek başımıza. İlk olarak bakıma ne diyecekler, ne yapacaklar, ne kadar tutacak, kaç para tutacak, İlgi alaka nasıl olacak? Göreceğiz bakalım. Hero Türkiye'den aradılar, Bursa bayinden aradılar. Yok video yapmışsın. Ya, ya kardeşim videoda da motor bozuldu, yolda kaldım veya arızalandı, bakmadılar. Öyle bir şey yoktu motorda yani. Ona rağmen sıkıştırıyorlar. Şimdi bakalım rodajda neler olacak. beş yüz kilometrede rodajı şu an dört yüz doksan oldu. Zaten iki tane yaptık geldim. Bu kilometre oldu. <clears throat> Zaten servise gidene kadar da on on beş olacak. Tam beş yüz kilometrede istedikleri sürede rodaja götürüyorum. Yarın öbür gün bir şey çıktığında ses çıkarmasınlar. Yok sen geç geldin demesinler. Bir şey çıkacak gibi de değil. Motor güzel aslında. Herhangi bir problem yok motorda. Memnunum yani, gayet güzel. İnsanların şeyi değişik. Ya tabi adam başka motor olmamış. İlk defa almış. Motora sahip olmuş. Ya toz kondurmuyor. Yanlış şeyler bunlar. Serviste görüşürüz. Arkadaşlar bugün fırtına uyarısı verdiler Bursa için. Acayip derecede rüzgar var.
Bakalım sağ salim inşallah döneriz geri. Evet, bizler. Selamünaleyküm. Arda abi, Arda Ticaret'in oradan geliyorum Tayfun abi.
Tamam abi, hoş geldin.
Rodaj bakımı var abi, beş kilometre oldu.
Hallederiz abi. Ama biraz beklersin.
Ne kadar mesela?
Ben o önde abinin motoru var. Abinin motoru halledeceğim. Bir iki saat kadar işim var. Ondan sonra senin motorunu hallederiz.
Tamam. Çakıroğlu motordu. Usta yan söküyor. Usta beş yüz kilometre şunun rodajını yapıyoruz. Bir daha ben ne zaman geleceğim?
Rodaj bakımı yapıyoruz bunda.
Kaç kilometrede geleceğim bunu?
üç bin kilometrede veya üç ay sonra.
üç ay ve üç bin kilometre.
Eğer üç ay içerisinde üç bin kilometreyi tamamlayamazsak
Yine kontrole geleceğim yani.
yine kontrol bakımları var. Hero'nun böyle bir sistemi var. beş yıl garantinin şartnamesinde kontrol bakımları var. Kontrollerini yapıyoruz. Rodaj bakımında genel kontrolleri var. Yağ değişiyor. Sıkılması gereken yerler var. Fabrikanın içerisinde şeyler var.
Titreşimden dolayı gevşer geçmez.
Tapanın ucunda, mıknatısının ucunda biriken tozlar var. Onlar alınıyor.
Mesela bu rodajdan çıktı. Normalde talaş olması lazım orada. Nasıl çıktı?
Tabii. Temizledim işte. Vardı burada. Temizledim.
Çok fazla da bir şey çıkmamış aslında rodaja göre.
Evet, aşırı yok.
Rodaj bakımında şimdi neler değişecek? Yağ değişti. Filtresi.
Yağ değişecek. Değişen olarak parça olarak çok bir şey yok. Sadece yağ değişiyor. Onun haricinde kontrol. Yani aslında rodajın bunlarda kaset filtre var.
Yağ filtresi var mı bunda yoksa o...
Kaset filtreyi fabrika altı binde açılmasını öneriyor.
Tamam. Tam aidiyetten öbürküler gibi kağıt filtre yok.
Yok, kağıt filtre yok.
Hmm.
Filtre olarak sadece hava filtresi var bunda. O kadar. Başka da bir şey yok. Genel olarak kontrolleri yapılıyor bakım esnasında.
Hmm.
Birkaç yağ gelen yerleri var. Onlar ön olarak biz yağ gelmesini önlemek için hani baştan müdahale edilmesi gereken yerler var. Onlara müdahale ediyoruz.
Hava filtresi falan onda bak zaten aynen beş yüz kilometrede bir şey olmaz.
İlk beş yüz bakımında sökülmüyor. Rodaj bakımında sökülmüyor. Ama ondan sonraki aynen ondan sonraki bakımlarda genel olarak söküp kontrollerini yapıyoruz.
Zaten hava kış toz da gördü yok. Yağmur.
İhtiyaç halinde değişimi yapılıyor. Yani bu üç binde de ihtiyaç olabilir. Çünkü bazı müşterilerimiz evet, çoğunluk arazide kullanan müşteriler de çıkıyor.
Motor sürülmesi, kimi arazide dolaşıyor, kimi asfaltta dolaşıyor.
Ama çok öyle üç binde bile değiştirdiğimiz çok nadirdir yani.
Hmm. Değişmiyor. Hava filtresini.
Öyle çok aşırı kilometre olan şey yok.
Motor genel anlamıyla zaten böyle Çin malı C G motorlar gibi değil. Benim şimdi Çin motorum da var, Honda'da var.
Motor kalitesi olarak bakıyorsun, şimdi motor bloğuna bakıyorum, petlerine bakıyorum, arka maşaya bakıyorum.
Tabii lastikleri olsun, şeyler olsun.
Yani gü- güzel lastikler zaten hakikaten Metzeler'in.
Yani çoğu markada yoktur yani. Metzeler lastikle gelen, evet.
Metzeler'le gelmiyor zaten çoğu, aynen.
Metzeler lastikle gelen çok nadir yani.
Duyduğuma göre on iki bin lira civarında dediler lastik fiyatını Metzeler'lerde, sıfırı mesela.
Ben araştırmadım, sormadım. Hani ben lastik çok alıp satmadığım için o konuda şey yapamayacağım ama geçenlerde bir müşterimle konuştuk. dokuz bin sekiz yüz lira mı ne civarı dedi lastik.
Doğrudur.
Ama internetten bakmış. Belki bayiye gittiğin zaman daha farklı olabilir.
Evet.
Metzeler'in bayisine gittiğin zaman daha farklı olabilir.
Evet.
Veya internettekinin tarihi eski olabilir.
Motor aslında fiyat performansa göre gayet başarılı motorlar bence.
Ya ben şöyle söyleyeyim.
Gayet iş, iş yapıyor.
Ben birçok markaya bakıyorum. Hani Hero olarak sadece yetkili servis olarak Hero. Ama onun haricinde birçok markaya bakıyorum. Daha önceki çalıştığım yerde de farklı markalara servislik yaptım. Şimdi o markaların isimlerini saymayayım hani şey olmasın ama Hero gerçekten bu konuda çok başarılı.
Zaten Türkiye'de ilk elli bini ben Hero'da duydum. Kaç sene önce elli binde çok iddialı girdi yani.
Evet. Satış sonrası olarak da çok iyi.
Bir de şey yapmıyorlar mesela.
Evet.
Garantiden şimdi başka markalarda da gittin, bakımını bizde mi yaptın? İşte gerçekten bakımı zamanında geldi mi?
Evet.
Sana bir sürü şey çıkartıyor yapmamak için.
Aynen. Şimdi Hero'nun satış sonrası gerçekten çok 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 iyi.
Hero öyle değil, değiştiriyor hakikaten.
Yani fabrikadaki arkadaşlar da bu konuda çok başarılılar. Yani en ufak şikayeti ya işte bunda da bunun için de mi şikayet ediyor demiyor. Onun için bile mesela bazen bizi arıyorlar ya müşterinin böyle bir durumu var. Hadi yardımcı olalım. Veya işte müşterinin böyle bir durumu var neden acaba diye. Hani
Hero Türkiye bayinden de beni iki kere aradılar.
evet.
İki kere de buradaki bayi aradı. Yani gayet iyi, ben memnunum yani.
Satış sonrası bu konuda çok iyi. Dediğin gibi motor olarak da mesela ben geçenlerde şeye gitmiştim. X-Track etkinliği oldu. Bayramdan önceydi yanılmıyorsam. Kurban Bayramı'ndan önce mi? X-Track etkinliği oldu. Mesela oraya gittim. Resmen orada bu motorları test ederken kırmak için uğraştılar. Kıramadılar motorları.
Biz arazide test ettik.
He.
Geçen kaburgasını kırdı arkadaş ama motor kırılmadı.
He, he, he. <laughs> Evet. E, müdürümüz Hüseyin Bey orada hatta şey yaptı. Köprücük kemiğini kırdıydı.
<laughs> Bizim arkadaş da kaburgası kırıldı geçen arazide.
Hüseyin Bey.
Biz cross motorlarda o Hero ile geldi. Hero'yu çok yuvarladık. Şu koruma demirleri hakikaten çok fazla iş yapıyorlar.
Evet.
Yani ne sisi kırıldı ne maneti kırıldı. Normalde biz arazide girdiğimde manet kırmaz yani.
En zayıf yerimiz bizim şunlar, şunlar çabuk kırılıyor.
Aynen oralar manetler falan gider.
E bunlar da kırılsınlar yani yirmi otuz liralık kırk liralık parça.
Biz bayağı yuvarladık arazide.
Hani bir laf var ya taş mı yiyeceğiz biz diyor ya. <laughs>
Arazide yuvarlanmasına rağmen sağlamlar.
Motor, motor bozulmuyor bari parça satalım hani onların şeyini satalım falan.
Aynen.
Yani onun haricinde öyle şey bir durumu yok.
Bakalım.
Dediğin gibi o X-Track etkinliğinde mesela zaten ben motoru seviyordum. Hani bu motoru zaten karşı farklı bir şeyim vardı. Ama o X-Track etkinliğinde gerçekten motora aşık oldum. Yani o kadar hoplayıp zıpladılar ki internette zaten videoları da vardır. O kadar motorlarla böyle uçtular ki artık motorların öyle vura vura yerlere bu amortisörleri değil bu sinyaller artık buradan dibinden şeyleri ayrılmaya başladı.
Amortisörler. Kırdı.
Yani o kadar motorları zorladılar. Ben dedim ki ya motorlar artık ikiye bölünür. Hani yine de şey yapamadılar, kıramadılar yani motorları.
Sa sa sağlam motor.
O kadar kaliteli bir motor yani benim gözümde.
Aynen.
Hani herkesin şeyi farklıdır. Yani daha kaliteli motorlar var mı? Vardır tabii ama bu fiyata daha kalitelisi çok nadir.
Ama adam Hind- Hindistan'daki yol şartlarını şimdi görüyoruz, orada gezen YouTuber'lar var.
Evet.
Yani o şartlarda geziyorsa Türkiye'de ayrı ayrı gezerler yani. Sıkıntı olmaz.
Tabii tabii.
Gayet güzel. Bakalım şeyden sonra, rodajdan sonra uzun yollar yapmaya devam edeceğiz. Orada deneyimlerimizi anlatacağız.
Yani rodajdan sonra da zaten şeyin de açılacak artık, devirlenme veya zorlama gibi şeylerin kalmayacak.
Yol aynen şu an sıkıştırmadan yavaş yavaş kullanıyoruz.
Sınırlanman kalmayacak.
Bakalım o zaman neler göreceğiz.
O zaman duruma göre daha da şey yapacaksın aynen.
Sınırları zorlayacağız. <laughs> Sınırları zorlayacağız sonra motorda.
Daha da şey yapacaksın.
Görüşürüz yolda.
Emin ol zaten ona uygun bir motor. Yani hani şey bir motor değil. Yani mesela Bursa'da Göller bölgesi var.
Evet.
Bir arkadaşımız var. Ee, X-Pulse'u var. Bunu önerdiğim için söylemiyorum yani. Yanlış anlamasın ki böyle yapmayın siz de. Abi diyor öyle bir gittim ki diyor ya zevk aldım diyor ya böyle diyor, asfaltta kullanır gibi diyor. Uçarak gittim resmen diyor. Yani millet diyor böyle he millet millet diyor mesela diyor böyle diyor yavaş yavaş gidiyor falan diyor yani motoru şey yapıyor.
Oraya normalde biz enduro motosikletlerle, crosslarla çıkıyoruz oraya.
Ben diyor vallahi diyor böyle uçarak gittim diyor. Yani ben gittikten ne kadar sonra geldi insanlar diyor. Benimle beraber çıkanlar diyor. Yani çok keyif verici ya. O konuda bile çok keyif verici motor.
Ya C R F kullanan arkadaşımız var. Biz rodaj bakımında işte Kütahya gezisi yaptığımızda C R F ile geldi. Bir iki yüz kilometre falan o Hero'yu kullandı. Biz C R F'ye geçtik. Yani Hero diyor daha güzel C R F'den diyor. Bu C R F kullanan söylüyor.
Ya şimdi o
Çünkü onda cross lastiği de vardı. O da tabii yolda etkiliyor onu. Yani konfor olarak Xpulse daha C R F'ye göre daha rahat.
evet. Ya dediğin gibi şimdi biz burada birçok insanla muhatap oluyoruz. Birçok insan görüyoruz. Yani Bursa'da servis olarak mesela birçok kişinin geldiği bir servisiz. Mesela konuşuyoruz burada. Ya çoğu kişinin söylediği şu mesela. Ya işte bende binlik motor vardı. Bende işte bin üç yüzlük bilmem ne var.
Evet.
İşte bende şu motor var, bu motor var.
Benim de işte üç dört tane motorum var mesela. Bunu sadece beğendiğim için aldım.
He.
Yani köy yollarında gezmek için.
He, şu motor var, bu motor var deyip sonrasında ya bunu aldık. İşte öbürleri şimdi ekonomi olarak da şimdi bu motor onlara göre şey. Yani bakımı olsun, işte yakıtı olsun, ne bileyim parçası olsun.
Evet. Ucuz yani. Evet, üç direkt.
Diğer motorlara göre işte bin C C ve üzeri motorlar için mesela çok ekonomik bir motor mesela.
Aynen.
Ya diyorlar onlara binemiyoruz artık diyorlar. Mesela konforlu. Millet ilk başta diyor bize dalga geçti işte. Mesela bir abim var bin üç yüz doksan var K T M. Bundan almış mesela. İşte o gruba da katıldım diyor.
Bizim de büyük
Millet diyor bana dalga geçti diyor. Bununla mı geldin ya falan diye. Sonradan diyor o gruptan diye iki üç kişi daha aldı bundan diye.
e, aldılar. Aynen aynen. Bizim de büyük motor olan gruptakilerin hepsi birer tane de bundan alıp garajına koydular. Gayet başarılı yani. Güzel. Biz beğeniyoruz.
Yani almak isteyenlere hani bir tabir vardır ya, şiddetle tavsiye ederim diye.
Mantıklı yani. Aynen aynen işte de.
<laughs>
Abi bir de şimdi bakıyorsun devlet demiş ki yüzde altmış beş enflasyon olacak. Bunu kredi kartıyla adam peşin fiyatına dokuz taksit yapıyor.
dokuza kadar, dokuza kadar tabii artı ticaret var hesabı
E zaten otomatikman demek oluyor ki önümüzdeki sene yüzde elli zamlanacak zaten bu motor. Yani hem garajında dursun, aynen, hem de paran değerlensin yani, o mantık.
Taksiti bitmeden avantajlısın zaten.
Gayet güzel. Yolda görüşürüz bakımdan sonra arkadaşlar. Arkadaşlar işimiz bitti serviste. Servis beş yüz rodaj bakımı altı yüz elli T L tuttu. Servis güzel, hoşuma gitti. Böyle Mondial'deki gibi değil. İlgili alakalılar bir de anlıyorlar motordan. İş yapar yani servis.
Bakalım şimdi bundan sonra rodaj da bitti. Gerçek anlamda motoru kullanıp deneyimleri paylaşacağım. Bugün de hava yağmur yağdı, hava soğuk, fırtına uyarısı var, her şey var. Hem bu zeminde lastikler nasıl tutuyor onu görmüş olacağız. Motorda ne yapıldı? Motorda yağ konuldu. Castrol'ün on kırk yağı konuldu. Ve bir nokta iki litre yağ alıyor. bir iki yağ konuldu motora. üç binde bir bakımı var. Bakım aralığı çok kısa. Orada dediğine göre arkadaşın Hindistan'da on iki binde bir, üç binde bir kontrol, on iki, on iki binde bir değişim gösteriyor. Yani belki de ilk defa piyasaya giriyorum. Türkiye'de üç binde bir değiştireyim, ben garantiye alayım kendime, elli bin problem çıkmasın diyor olabilir ama yani artık on beş bin lira falan adama bak ya. Senin kullanacağın arabanın ben. Servis problem yaşasın istemiyor muhtemelen. üç binde bir ya da üç ayda bir gel kontrol edelim diyor. Böyle elli bin gider, problem çıkmadan marka kötülenmez ayağına bence üç bin. Yoksa yani üç binde bir değiştirmesen de bir şey olacağını sanmıyorum. Ama elli bin garanti olduğu için mecbur servise gitmek lazım. Çok da pahalı değil aslında baktığında. Yağ almaya kalksan üç yüz dört yüz lira yağ oldu. Hero'dakilere sesleniyorum. üç bin bak az. üç binde bir, bir yol yapıyoruz zaten iki bin üç bin kilometre. Her yola çıkıp geldiğimizde yağ değiştirmek, yani ekonomi kötü. İnsanlara üç binde bir yağ değiştirmeyin. Ayrıca onu geçtim. Yağ zaten yurt dışından geliyor. Adamlardan al, at çöpe, al, at çöpe. Zaten bertarafı da zor bir şey yağın. Yani milli sermaye. Bunu üç binde bir yapmayın arkadaş. Renault da aynısını yapıyor. Renault Fransa'da otuz beş binde bir değiştiriyor. Burada on beş binde bir değiştiriyor. Yani sorsan çöl iklimliymişiz. Ne, ne alakası var? Avrupa'daki iklimle aynı iklim yani. Ya da bölgesel yap abi. Batı'da bak çöl möl yok. Yağmur var, çamur var, rüzgar var. Adam gidip bunu Hatay'da daha ne diyeyim yani, daha kuru iklim olan yerde Antep'te kullanıyorsa tamam, onu belki biraz daha erken yağ değiştirmesini iste. Bölgesel olarak değişebilir aslında bakım aralıkları. Ama seni düşünen yok. Taksiye bak nereden sürüyor. Az önce çizginin üstündeydi bak yanında. Bak taksi olacaksın sen, şoför olacaksın, sana ehliyet verenim ben. Arkadaş niye dikkat etmiyorsunuz? Öndeki arabanın arkasından gideceksin ya, bu kadar ya. Rahmetli Barkın <laughs> Dayıoğlu derdi bunlara. Ya dalayarak gibi araba sürüyorlar.